Evet, merhabalar. Geçtiğimiz videoda fontları görmüştük. Bu videoda ise biraz daha text biçimlendirmeyi ve hizalamayı görelim. Öncelikle bir paragraf oluşturuyorum ve lorem elli diyorum. Şimdi ve paragraf etiketlerine bir font size uygulayacağım otuz iki piksellik. Daha rahat görebilelim diye. İlk başlayacağım line height. Line height ne? Ee, tabii ki C S S'te gördüğünüz her şeyi, buradaki karakterler arası boşluklar, işte satırlar arası boşluklar, kelimeler arası boşluklar, hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Line, line height ve height nasıl okunuyorsa artık ise satırlar, e, pardon, evet, satırlar arasındaki boşluğu belirliyor. Mesela diyelim ki ben elli piksel yaptım bunu. Bakın, satırlar arasındaki boşluk e, açıldı. Ama şuna dikkat edin. Ben buraya elli piksel dediğim zaman eğer gidip font size'ı küçültürsem bu sefer aradaki boşluk çok fazla olur. E, buna dikkat edin. E, yani çok fazla göze batar aslında. Çok fazla olur değil de çok göze batarlar. E, dolayısıyla mesela buna gidip de yüzde yüz elli yazmak gibi. E, normaldeki normal değeri bu şekilde. Ben bunu gelip mesela yüzde yüz elli veya aynı olayla, yani aynısı aslında bir nokta beş em yazabilirim. E, bunun gibi farklı değerler verilebiliyor. Daha sonra word spacing'e geçelim. Word spacing ise kelimeler arasındaki boşluklar. Yani mesela lorem kelimesi ve ipsum kelimesi arasındaki boşluk. Örneğin mesela beş piksel diyeceğim. Bakın, boşluk biraz arttı. on piksel diyelim. Veya direkt bir buçuk em diyelim yine aynı şekilde. Bu sefer bakın çok fazla boşluk var. Ben bunu şöyle bir üç piksele çekeceğim. Daha sonra letter spacing. Bu ise harfler arasındaki boşluk. Biraz abartalım, önce görelim. beş piksel yaptım. Bakın, şu an her harf arası çok fazla boşluk oldu. Okunması biraz zor bir hal aldı. Bunu gelip tabii bir piksel gibi bir değer yapmak gayet iyi. Ee, şimdi geleceğim kısım ise text transform. Text transform sayesinde yazılarınızın tamamını büyük, tamamını küçük veya sadece baş harflerini büyük yapabilirsiniz. Mesela nasıl? Örneğin e, ben buraya eğer e, capitalize yaparsam, şimdi burada gördüğünüz gibi her kelimenin baş harfi otomatik olarak büyük yapıldı. Her kelimenin baş harfi yalnızca. Mesela örneğin bunu nasıl kullanabilirsiniz? Bir başlığınız var ve YouTube test, ben küçük harfle yazayım. YouTube test videosu yazayım. Ve ben gelip de bir başlığa e, text transform'unu capitalize yaparsam, bakın hepsinin baş harfi büyük oldu gördüğünüz gibi ama ben küçük harfle yazmıştım. Böyle bir e, kullanımı var. E, capitalize dışında ne var? Uppercase var. Bu ise hepsinin büyük harf olmasını sağlıyor. Şunu sileyim. Tamamını büyük harfe. Bir de lowercase var. O da tamamını küçük harfe çevirmesini sağlıyor. Bütün harflerin. E, text transform kapatalım şunu. Devam edelim. Şimdi geleceğim kısım ise aslında biraz daha hizalama ile alakalı. Çok güzel bir şey bu aslında. Text align denilen bir özellik var. Burada sola, ortaya ve sağa hizalama yapabiliyorum. Ben mesela girip de eğer center dersem buna, o zaman bakın yazı ortam olarak ortaya hizalandı. Tam olarak sayfamın ortasına. Şöyle büyüteyim aynı zamanda. Tam orta olacak şekilde korunuyor. Left dersem bu sefer aslında galiba initial olarak böyle geliyor zaten. Evet. Normalde left olarak geliyor. Ama gelip de ben bunu Right dersem bu sefer sağa hizalanacak. Ee, çok güzel bir şey daha var text align kısmında. Bu ise justify. Bu e, şöyle normal halini görelim öncelikle. Bu gerçekten çok güzel. Bu justify, şu sağda gördüğünüz boşluklar var ya, mesela normal yazı olduğu zaman şöyle şu özellikleri biraz iptal edelim. Ve şöyle font size otuz iki piksel olsun. Ve ben normal halde, normaldeyken bakın şu sağda boşluklar oluşuyor. Dolayısıyla yazının e, bütünlüğü bozuluyor. Biraz kötü gözüküyor. Şu boşlukların olmasını engellemek için text align justify yaparsanız eğer, bakın tam olarak sayfanın e, sağ ve soldan eşit boşluk bırakacak şekilde e, yapıyor. Çok da güzel bir özellik text align. E, göstermek istediğim bir sonraki şey ise şu. Bunun için font size biraz daha küçülteceğim. Ve e, şu paragrafı bir kapatıp biraz daha büyük bir yazı koyacağım. Lorem yüz elli mesela. Evet. Şimdi <clears throat> burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunlardan kurtulalım. Font size'ımız da yirmi piksel olsun. Şöyle e, column e, mesela column count. Ben burada örneğin gidip de column count'u üç yaptığım anda bakın. Gördüğünüz gibi yazımı tam olarak üçe bölüyor. Yani alıp belli bölgelerden tam olarak yazımı üçe bölebiliyor. Ben buraya dört dersem dörde böler. iki dersem ikiye böler. Bu şekilde aslında yazılarımı bölebilmemi sağlıyor. E, çok da kullanışlı bir şey. Başka özellikleri de var. Mesela column gap, bunu en son göstereceğim. Column mesela rule var. Column rule ise e, her sütun arasında e, aslında border gibi, tam olarak border değil bu. E, bir çizgi eklemenizi sağlıyor. Mesela iki piksel solid red diyeyim. Bakın iki piksel kırmızı bir e, çizgi ekledi satırlar arasında. E, daha sonra mesela column gap'i kullanayım. Column gap ise bu e, çizgiler arasında boşluklar bırakmanızı sağlıyor. Mesela diyelim ki e, yirmi piksel diyeyim. Tabii gözükmedi şu an. elli piksel desem. Evet, bakın çok daha net gözükebiliyor. Şu boşlukları bırakmanızı sağlıyor. Böyle gidip biraz daha abartırsam eğer çok daha böyle ince bir yazı olur. Ee, bu şekilde de aslında kullanabiliyorum. Daha farklı şeyler de var tabii ki. Bunları ise kendiniz artık mesela bir buçuk em diyelim. Tabii burada bir şey değişmedi. Ee, bunları birazcık daha kendiniz deneyerek e, bulabilirsiniz. Aynı zamanda e, internette de aslında bunun referansları var. E, mesela şey gibi C S S column referans diyelim, buluruz zaten. Evet, bakın columns property. Burada e, özellikle W üç School'dan birçok şeyini e, alabiliyorsunuz. Bunları kesinlikle inceleyin. Bu videoluk bu kadar.